Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir nemlendirici dosyası paylaşacağım. Uzun süredir kullandığım ve iki bin yirmi bir senesinde kullandığım nemlendiricilerden bahsedeceğim size. Ben çok fazla nemlendirici değiştirmiyorum açıkçası. Çünkü cildim atopik dermatit olduğu için ve egzamaya çok yatkın olduğu için ve sivilcelenmeye çok yatkın olduğu için çok fazla nemlendirici deneyemiyorum. Yani serum deneyimim daha fazla oluyor ama nemlendirici deneyimim çok fazla olmuyor. O yüzden belli nemlendiriciler arasında gidip duruyorum. O yüzden de size çok fazla nemlendirici önerim olamıyor maalesef. Ama ben yine de çok fazla nemlendirici istendiği için böyle bir dosya yapmak istedim. Hazır dosyalara başlamışken işte yağ bazlı temizleyici dosyası, işte su bazlı temizleyici dosyası yapacağım, serum dosyası yapacağım. Serum dosyası yaptım ama pahalı serum dosyası da yapacağım, fondöten dosyası yapacağım, B B krem dosyası yapacağım. Bu böyle senenin sonuna kadar devam edeceğim. Senenin kazananları <laughs> dosyası yapacağım. Böyle dosyalara devam ediyorum bu şekilde. iki bin yirmi bir senesinde de sonuçta farklı nemlendiriciler tabii ki denemiş oldum. Size on bir tane nemlendiriciden bahsedeceğim. Yağlı ciltler için de, karma ciltler için de önerilerim olacak. Sabahları kullandığım nemlendiriciler değişiyor. Bunlardan da bahsedeceğim. O yüzden hemen başlayabiliriz. Arkadaşlar konuşmama çok fazla laf ediliyor. İşte eskiden daha akıcı konuşuyordu, şimdi farklı konuşuyor, diksiyonu değişti vesaire. Ben haber spikeri değilim. Benden ne bekliyorsunuz bilmiyorum ama bu konuda son kez açıklama yapacağım. sekiz on tane videoda açıklama yaptım. Diğer takipçilerim, beni sık sık takip eden e, takipçilerimi bu konuda üzdüğüm için de özür dilerim. Onlar biliyorlar. Ben bir ilaç kullanıyorum. Epilepsi ilacı kullanıyorum. O yüzden e, benim konuşmam bu sürede maalesef ki değişmiş olabilir. Karantina süresinde özellikle dozu, dozajı arttı. Hatta bir videom var, böyle bir gidip geliyorum. <laughs> Komik bir video. Eğlendik o videoda da. Biraz kekeliyor olabilirim, biraz farklı konuşuyor olabilirim, size farklı geliyor olabilir. Lütfen artık nasıl diyeyim, sizin eleştiri adı altında yaptığınız şey zorbalığa giriyor. İnsanların <laughs> neler yaşadığı konusunda bir fikriniz olmayabilir ama bazen susmak gerekiyor. Ben bu konuda çok fazla açıklama yaptım. Artık açıklama yapmak istemiyorum. Zaten e, bu konuda hala konuşuyorsanız benim sürekli takipçim değilsinizdir. İzlemeyin, geçin. Zaten diyorum prime time yayın yapmıyorum arkadaşlar. Farklı bir sürü e, YouTuber var bu konularda içerik çeken. Onları takip edebilirsiniz. Onlar daha güzel konuşuyordur. Daha güzel aksanları vardır. Daha güzel ifade ediyorlardır kendilerini. Lütfen onları takip edin arkadaşlar. Bana yeterince zorbalık yapıldığını düşünüyorum bu konuda. Ben ilaç kullanıyorum. Bu şekilde konuşmaya devam edeceğim. Eskiden daha düzgün konuşuyorumdur. Şimdi bu şekilde konuşuyorum. Üzgünüm. Kusura bakmayın.
Şimdi başlayabilirim diye düşünüyorum. iki bin yirmi bir senesinde denediğim güzel kremlerden birinden bahsedeceğim. Luv it markasının centella içerikli bu güzel kremi. Özellikle ben bu kremi sabahları denedim. Bu krem her cilt tipine hitap ediyor diyebiliriz. Yani her cilt tipi bu kremi kullandı ve memnun kaldı. Ben birçok insana da hediye ettim. C vitaminini hediye ettim bu kremi. Yine bu hediye edeceğim. Özellikle katıldaki arkadaşlarıma hediye etmek istiyorum ki denesinler e, bu markanın ve başka markaları da hediye edeceğim bu arada. Nacific markasını da hediye edeceğim. Luv it markasını da hediye edeceğim. Denemelerini istiyorum özellikle. Ulaşılabilir e, ve iyi içerikte marka bulmak gerçekten çok zor biliyorsunuz ki. Bu kremin içeriğinde de hyaluronik asit, centella, niacinamide, pantenol ve sodyum askorbil fosfat var. Yani bir hem leke oluşumunu baskılıyor ama bir taraftan da cildinizi yatıştırıyor ve çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Dediğim gibi ben bunu sabah kullanmaya uygun bulmuştum. Çünkü akşamları retinol kullandığım için ve içeriğinde sodyum askorbil fosfat olduğu için akşamleyin nemlendirici olarak kullanmamıştım. C vitaminimle beraber Luv it e, kullanıyordum zaten o dönem ve sonra C vitamini değiştirdiğimde de kullanmaya devam etmiştim. Düşük oranda bir C vitamini kullanıyordum. Gerçekten nemlendirmesi vesaire ve kat kat uygulamaya çok müsait bir krem. O yüzden yağlı ciltlerin de çok seveceğini düşünüyorum. Özellikle cildinizdeki kızarıklıkları, içeriğinde centella olduğu için cildinizdeki kızarıklıkları yatıştırıyor. Kesinlikle sivilce yapmıyor. Zaten eğer girip bakarsanız sitesine komedojenik olmadığını da görürsünüz kremin. Ben içeriğini de çok beğendim yine aynı şekilde bu kremi. Kullandığım süre zarfında memnun kalmıştım. Tekrar satın alabilirim bu arada kremi. Tekrar kullanabilirim sabahleyin ama şu an denediğim başka bir krem var. Ama kardeşime kullandırıyorum şu an kremi. Muazzam gerçekten. E, o da çok memnun. Ekin Su'nun şu özellikle e, Ekin Su çok sivilceye meyilli bir çocuk. E, bunu hep söylüyoruz zaten ama şurasını direkt olarak e, nemlendiriciye bağlı olarak kullandığı nemlendiriciye bağlı olarak çene bölgesinde kapalı komedonlar oluşabiliyor Ekin Su'nun. Hemen Ekin Su'ya Luv it markasının bu nemlendiricisini kullandırtmaya başladım. O da çok memnun kaldığını söylemek istiyorum. Özellikle genç arkadaşlar varsa aramızda, e, bu konuda ikilem yaşıyorlarsa yorumlara da bakabilirler tabii ki. Ekin Su'nun da deneyimini aktarmış olayım böylece. Bu arada krem çok kolay emiliyor ve e, hiç yapışkanlık bırakmıyor. Hiç yapışkan bir hissiyat bırakmıyor. Onu da söylemek istiyorum. Yani makyajınızın altına vesaire uygulaması, güneş kreminizin altına uygulaması çok kolay sabah kullanmak için. Çok uygun bir krem. E, güneş kreminizi hani polimerleştirmiyor ya da soyulmasının neden olmuyor. Ne kadar kalın güneş kremi kullanırsanız kullanın. Kesinlikle neden olmuyor. Eğer akşamleyin kullanmak isterseniz C vitamini ile çakışmayan bir şey rutininiz varsa, leke rutininiz varsa kesinlikle kullanabilirsiniz yine aynı şekilde. Cildinizi yatıştırıcı bir rutin yapmak istiyorsanız yine akşamleyin de tabii ki kullanabilirsiniz. Dediğim gibi her cilt tipi rahat rahat kullanabilir. Kuru ciltler hatta eğer hani yetmediği noktada kat kat uygulayabilirler. Gelelim Isana'nın Q on gece kremine, daha önceden de bahsetmiştim. Çok seviyorum arkadaşlar. Ben gündüz kremini de kullandım. Gündüz kremiyle alakalı çok bir sıkıntı yaşamadım. Eğer yağlı ciltliyseniz gündüz kremini çok fazla sevmezsiniz. Ben kuru ciltli olduğum için gündüz kremini de sevmiştim. Özellikle gece kremini önereceğim arkadaşlar sizlere. Isana'nın şöyle bir problemi var. Bunu hep her seferinde konuşuyoruz. Serumlarında da konuşuyoruz. Çok fazla parfüm kokuyor. Genel olarak bu uygun fiyatlı ürünlere çok fazla parfüm basıyorlar. Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Özellikle kimyasal kokusunu bastırmak için yaptıklarını düşünüyorum. Son sırada bile olsa çok fazla o parfüm kokusunu çok fazla hissediyoruz. Bunu artı yirmi beş yaş olarak satışa sunuyorlar ama içeriğine baktığımızda artı yirmi beş yaş değil de genel olarak on dokuz yaşından itibaren kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı olmadığını e, göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü içeriğinde tokoferol, pantenol, skualen gibi güzel içerikler var. Skualen özellikle hücrelerin biliyorsunuz ki yenilenmesini sağlıyor. Pantenol cilt bariyerini güçlendiriyor. Özellikle makademia yağı var. Cildinizi pürüzsüzleştiriyor. Zaten bu kremi e, sürüp gece yattığınızda cildinizi çok yumuşacık, pürüzsüz bir şekilde kalkacaksınız. Çok kuru cilde önermeyeceğim ama normal, hafif kurulukta ve karma cilt çok severek kışın kullanacaktır bu kremi. Eğer çok fazla parfüm hassasiyetiniz yoksa bu kremi çok severek kullanırsınız. Anti-aging etkisini dediğim gibi tokoferol, skualen, makademia vesaire olduğu için eğer serumlarla desteklerseniz evet hissedersiniz. Ama nemlendirici olarak normal, karma, hafif kuru cilde gerçekten güzel, yeterli bir krem olacaktır. elli dört elli dokuz T L arasında gidip geliyor Osmanlılar'da fiyatı. Aynı zamanda zeytinyağı da var, unutmadan eklemiş olayım. Gelelim dermokozmetik ürünlerden birine. Bu krem benim elimde çok fazla gördünüz zaten. Her sene alıyorum. Herhalde iki buçuk sene önce falan keşfetmiştim ben Dermoskin markasını. Dermoskin markası hem uygun fiyatlı hem de eczane markaları arasında benim en sevdiğim markalardan biri. Dermoskin atoprobiyotik Krem. Bu içeriği çok zengin hem de çok sevdiğim kremlerden biri benim. Eğer çok kuru ciltliyseniz ve hiçbir nemlendirici yetmiyorsa size, özellikle gençlere bu kremi öneriyorum. Egzamaya yatkın, dermatite yatkın bir cildiniz varsa ve cilt bariyeriniz de delendiyse hiç heyecan aramayın arkadaşlar. Direkt eczaneden ya da internetten bu kremi satın alabilirsiniz. Dermoskin markasını yazdığınızda tester da gönderiyorlar. Marka olarak ben bu geri dönüşlerini çok beğeniyorum gerçekten.
Tester gönderiyorlar, size çok yardımcı oluyorlar. Bana takipçilerim çok yazıyor. Yağmur işte biz şunu almak istiyoruz ama Dermoskin'den ne yapacağımızı bilemiyoruz. Direkt olarak onlara şunu söylüyorum. Lütfen Dermoskin markasına yazın. Onlar size tester gönderiyorlar diyorum. Benim Dermoskin'le <laughs> bir çalışmam ya da bir bağlantım yok arkadaşlar ama ben de müşteri olarak kendileriyle bağlantı kurduğumda aynı hassasiyeti gösterdikleri için benim de tecrübelerimden bunu gördüm. Gerçekten keşke neredeyse her marka bu şekilde olsa. Çok kibarlar, çok nazikler. Büyük bir ihtimal sahiplerinden kaynaklı şekilde. Sahipleri de bir hanımefendi, bir eczacı bir hanımefendi olduğu için ben çok saygı duyuyorum Dermoskin markasına. Tutumlarını beğeniyorum müşterilerine karşı dediğim gibi. İçeriğinde prebiyotik ve probiyotikler var. Önemli olan zaten arkadaşlar burada probiyotikler ve probiyotiklerin kremin içinde birlikte olması. Yoksa işe yaramıyor cilt bariyerini güçlendirmede ve iyileştirmede. Bununla birlikte niasinamid, hyaluronik asit, shea butter, seramidler, pantenol ve cilt bariyerini böyle güzel bir şekilde cildin üstünü sarmak için jelatin gibi polisakkaritler var. Gerçekten altmış iki T L'ye alabileceğiniz en iyi kremlerden biri. İndirimde altmış iki T L'ye kadar düşüyor ve çok uzun süre gidiyor. Dediğim gibi bu içerikte bu fiyata bulabileceğiniz en iyi kremlerden biri. Özellikle çok kuru ciltte pul pul dökülüyorsa cildiniz bu kreme bir bakın derim. Gelelim dört numaraya. Bu dört numaraya Bioderma Atoderm kremden bahsedeceğim size. Bunu bana doktorum vermişti arkadaşlar. Özellikle hem vücuduna hem yüzüne çok yetmediği noktada lütfen uygula demişti. Özellikle et-, ekledim bu kremi ben. Bu kremin içeriğini çok sevmeyebilirsiniz ama eğer çok rahatsız, cildinde çok problem olan arkadaşlarımız varsa, hani ne yaparsam yapayım yüzüm kaşınıyor vesaire. Bunun için de mineral yağ var ama şöyle bir problem yaşarız biz egzama ve dermatit problemi olan arkadaşlar olarak. Vücudumuzun belli kısımlarında ve yüzümüzde egzamamız ya da dermatitimiz azdığımız, azdığında durmadan kaşınma ihtiyacı duyarız. O noktada bana doktorum bu kremi vermişti. Ben de ufacık bir miktarını bile yüzüme sürdüğümde o kaşıntıyı almıştı arkadaşlar. O yüzden bu kremi eklemek istedim ben. Bu kaşıntıyı alan nadir kremlerden biri. Yüzünüze, elinize ve vücudunuza sürebiliyorsunuz ve bunun böyle damacana ve küçük boyları falan da var. altmış T L'den yüz küsür T L'ye kadar çıkıyor. Doktora gittiğinizde bu kremi veriyor arkadaşlar. Yine bu dermokozmetik ürünlerden biri zaten. Ben o yüzden bu nemlendirici kremi de eklemek istedim. İçeriğinde parfüm falan yok. Esansiyel yağ yok yine bu kremin. Ben bu sene kullandığım <laughs> ürünlerden biri olduğu için bunu listeye ekledim. Yaklaşık on beş gündür Jovenil markasının bu leke kremini kullanıyorum. Rutinime ekledim.
O yüzden bu kremi de eklemek istedim. Şu an için çok memnunum, çok anlaşıyoruz. Bu markayı bayağı sevdim ben. Belki denemek isteyenler olacaktır diye düşündüğüm için. İçeriğini inanılmaz beğendim. Uzun süredir bu kadar zengin içerikli bir krem kullanmıyordum. Cilt bariyeri için bayağı başarılı olduğunu düşünüyorum. Cilt bariyerim bayağı incelmişti yine benim bu e, <laughs> L'Oreal'in retinolinden dolayı arkadaşlar. İçeriğinde peptitler var, vitamin B üç var. Vitamin B üç özellikle cilt bariyerini güçlendirmek için çok önemli olduğunu söylemek, belirtmek istiyorum size. O yüzden e, sabah ya da akşam böyle bir şey kullanmanız önemli eğer cilt bariyerinizi güçlendirmek istiyorsanız. Bununla beraber meyan kökü özü var. Direkt lekeler üstündeki etkisi zaten tartışılamaz. C vitamini, E vitamini. Son sıralarda laktik asit var ama en son sırada var. <laughs> O yüzden hani asit sizi çok etkilemesin. Aa, içinde asit varmış deyip hani kullanmaktan vazgeçmeyin. Çok eser miktarda var. yüzde beş oranında niasinamid, alantoin ve pantenol var arkadaşlar. Nemlendirmesi çok başarılı. Yağlı cilt tipi falan kullanabilir bu kremin. Karma cilt tipi de kullanabilir. Kuru cilt tipi de kullanabilir. Bence her cilt tipi çok rahatlıkla kullanabilir. Benim için sabahleyin güneş kremimin altına çok güzel bir nemlendirici oluyor. Ve leke rutinimi, C vitaminimi falan çok güzel destekliyor özellikle. Bunu söylemek istiyorum. Kesinlikle hiçbir şekilde sivilce yapmadı. Aksine sivilcelerimi yatıştırdığını, o cildimi çok iyi yatıştırdığını ve bariyerimi güçlendirdiğini düşünüyorum. Dediğim gibi retinol rutinimde bayağı L'Oreal beni çok zorladı ve e, cilt bariyerimi, cildimi çok inceltti ve asitlere hatta ara vermek zorunda kaldım. Normalde hiç retinolde ben ara vermem. Aside yani bir gün, haftanın bir günü mutlaka bir asit rutinim vardır benim. Ve hiç rahatsız etmez ama L'Oreal beni çok zorladı ilk defa ama kırışıklıklarıma da iyi geldiği için çok <laughs> vazgeçemiyorum. Gerçekten hani ne yerden ne serden durumu. O yüzden bu kremi bayağı sevdim. Buna normalde on beş yirmi gün denediğim bir kremi eklemem listeye ama bu kremi aşırı sevdiğim için eklemek istedim. Fiyatı çok uygun değil ama güzel bir krem olduğu için dediğim gibi gene uygun tabii ki yani. Mizon'un Black Snail All-in-One kreminden neden hiç bahsetmedim çok merak ediyorum. Ben bunu İlk kullandığım kremlerden biri benim cildim, hatırlar mısınız bilmiyorum. İlk Kore ürünlerinden biri kullandığım. Yani bu seri benim en sevdiğim serilerden biriydi. Eski takipçilerim benim hatırlar. Bu seriyi ben çok seviyordum. Yani her ürününü kullandım ve ben bunu niye nemlendirici dosyalarıma dahil etmemişim? Geçenlerde Ekinsu hatırladı. Ekinsu dedi ki abla biz bir krem kullandık hatırlıyor musun? Harikaydı, cildimize çok iyi gelmişti. Ondan tekrar alalım dedi. Ekinsu aa dedim doğru, biz dedim şey Mizon'u kullanmıştık. Ya bu krem çok güzeldi ve ben şey dedim ya ben dedim bunları niye nemlendirici dosyalarıma dahil etmedim? Ya yazmadığımız için bazı şeyleri unutuyoruz arkadaşlar. Bu kremin fiyatı yüksek olsa da eğer yağlı ya da karma cilde sahipseniz ve Hiçbir krem olmuyorsa ve cildiniz çok sivilceleniyorsa, özellikle çok yağlı ciltliyseniz bu kremi kesinlikle size öneririm. Mizon'un iyi ürünlerinden biri arkadaşlar. Bu salyangoz serisi Mizon'un iyidir ve özellikle işte esansı, B B kremi, B B kremi müthiştir bu arada. Onu da söyleyeyim, denemediyseniz Mizon'un bu salyangoz özlü B B kremini mutlaka mutlaka deneyin. Mutlaka size göstereceğim bir videomda. Çok çok severim. Bu gerçekten all in one dedikleri, gerçekten böyle <laughs> içinde her şey olan ve her şeyi yapan kremlerden biri. Hani bir tane kremim olsun her şeyi yapsın denen kremlerden biri. O dönem benim cildim çok yağlanıyordu ve çok böyle ne yapacağını hani bilmiyordu. Bazen yağlanıyordu, bazen kuruyordu vesaire. Hayat kurtaran ürünlerden biri gerçekten bu krem. Biraz evet tuzlu bir krem, iki yüz ellilerde ama bereketli de bir ürün. İçeriğinde yüzde doksan iki oranında salyangoz özütü var. Cildin onarılması için, sivilce tedavisi için falan muazzam yani. Benim eski halini hatırlıyor musunuz cildimin bilmiyorum ama full sivilcelerim vardı falan. Böyle eski videolarıma gidin bakın, sürekli sivilce çıkarırdım falan. İlk cildimin iyileşmesi arkadaşlar bu kremlerle, bu ürünlerle olmuştur. Onu hatırlatayım size. İçinde esansiyel yağ falan yok. Semizotu var, hyaluronik asit var. Cildinizi çok güzel nemlendiriyor, yatıştırıyor. Parfüm yok. Gerçekten çok güzel ürünler, ürünlerden biri ve yaşlılık belirtilerini vesaire ortadan kaldırmak için salyangoz özütü bir numara ürünlerden biridir. O açıdan da bu ürün ne bir bakabilirsiniz derim. Sadece salyangoz özütü biraz e, riskli bir ürün. O yüzden B H A ürünleriyle beraber rutin oluşturmayın. Gelelim yedi numaraya. Isntree'nin Aqua Gel kremi. Çok şaşırmayacaksınız. Bu üründen biz kutularca bitirdik. Çok güzel ürünlerden biri. Her cilt tipi çok severek kullanır. Özellikle de yağlı ciltler yine çok severek kullanacaktır bu ürünü. Hiç de bir risksiz, sivilcelendirmez, muazzam ürünlerden biri. İçinde centella asiatica var. Cildinizi yatıştırıyor hyaluronik asitle beraber. Tahriş olmuş cildinizi vesaire de e, o kızarıklıkları alıyor. Yani bunu kullanıp da memnun kalmayan hiç kimse daha görmedim. Sivilcelenmenizi falan geçiriyor. İçinde sodyum P C A var. Sodyum P C A güçlü bir nem tutucudur arkadaşlar. Bununla birlikte squalen ve allantoin var. Çok güzel, çok sade içerikli, kesinlikle esansiyel yağ olmayan, kokusu olmayan, sapsade, <laughs> bereketli, fiyatını hak eden ürünlerden biri. Ben Isntree'yi çok seviyorum. Isntree markasını çok seviyorum. Gerçekten bu da fiyatını hak eden ürünlerden biri. Yine yağlı karma ciltliyseniz çok seversiniz. Gelelim iki bin yirmi bir senesinin Luv It'le beraber. Mesela Luv It Nacific kesinlikle ilk üçe girecek ürünler arkadaşlar. O yüzden kesinlikle diyorum ya, katılı vereceğim. Luv it de bebeğim oldu. Nacific de bebeğim oldu. Luv it markası dediğim gibi yani yüz on dokuz T L'ye alabileceğiniz o içerikte öyle bir ürün bulmak çok zor. Nacific daha pahalı tabii ki, çok pahalı ama bu yapıda bir krem ve kuru cilt için böyle bir ürün bulmak yine aynı şekilde zor. Hiç bu yapıda bu kadar güzel bir krem kullanmamıştım daha önce. Nacific'in Origin Herb kremi. Bu kremi ben o kadar severek kullandım ki yüzde altmış üç içeriğinde papatya var. Cildinizi muazzam bir şekilde yatıştırıyor. Bunun toniğine de aşığım ben. <laughs> Onu söyleyeyim size. Sivilcelerinizi, kızarıklıklarınızı vesaire yatıştırıyor. Cildinizi harika bir şekilde nemlendiriyor. İçinde paraben, mineral yağ vesaire yok. Hani esansiyel yağ da yok. Ortalarda bir yerde dimetikon var. Nacific'in özelliği şu, içeriğinde patentli içerikler kullanıyor. Kendine özgü patentli içerikleri var arkadaşlar. Cildinizdeki o kızarıklıkları falan alıyor. Çok hassas bir cilde sahipseniz seversiniz. Sadece Love It'ten farklı olarak arkadaşlar bunu sadece kuru ciltler kullanabilir. Kuru ve kuruya dönük karma ciltler, yağlı ciltler kullanamaz. Luv it markasındaki kremini her cilt tipi çok rahatlıkla kullanabilir. Bu krem sadece kuru ciltlerin çok seveceği, özellikle hani pul pul dökülüyor cildim, artık hiçbir şey kullanamıyorum Yağmur, e, sivilcelerim de var, yatıştıramıyorum cildimi, çok mahvolmuş durumdayım dediğiniz noktada koşun Nacific Fresh Herb alın, bana dua edersiniz. Çünkü büyük bir ihtimal cilt bariyeriniz bozulmuştur arkadaşlar. Cilt bariyerinizi ciddi anlamda onarıyor bu krem ve e, cildinizi çok güzel bir şekilde yatıştırıyor. Gelelim dokuz numaraya. Biraz daha pahalı ürünlere geçtik artık. Purito'nun Sea Buckthorn yabani iğne öz, yabani iğne, yabani, yabani iğde özlü kreminden bahsedeyim. yüzde yetmiş oranında yalancı iğde, yabani iğde özü var bu kremin içinde. Yağlı ve karma cilde çok iyi geliyor. Ben bunu sabahları kullanmıştım. Özellikle güneş kremimin altına. Ama siz yağlı cilde, karma cilde sahipseniz sabah akşam kullanabilirsiniz. Cildinizi pürüzsüz yapıyor. Acayip parlak, cam gibi bir cilde sahip oluyorsunuz. Cildinizi çok güzel bir şekilde yatıştırıyor. İçerinde esansiyel yağ, parfüm vesaire hiçbir şey yok. Purito inanılmaz temiz içerikli bir krem. Zaten öyle bir de bir marka. Jojoba yağı, sodyum hyaluronat, adenozin narenciye özü ve niasinamid var. Sodyum hyaluronat çok güçlü bir nem tutucudur arkadaşlar. E, o açıdan çok önemli. Bence her şeyin içinde olsa keşke. Ben aşırı seviyorum sodyum hyaluronatı. Hatta eğer görürseniz mutlaka alın. Tek başına böyle kırışıklıklarınızın bir hafta içinde azaldığını falan fark edersiniz düzgün kullanımda. Cildinizi çok çok iyi sakinleştiriyor. Eğer çok böyle yatışmayan, çok sivilceliye yatkın bir cildiniz varsa, böyle sürekli kızarıyorsa falan mutlaka alın. Her şeyi alın diyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Neyse, benim kullandığım her şey, yani şu an size bahsettiğim her şey çok güzel kremler de o yüzden. Siz yani kendi ihtiyacınız olanı alın tabii ki, ben <laughs> derim yani.
Hepsi çok güzel. Hepsini çok severek kullandım. Şu an anladım. Sevmediklerimden bahsetmiyorum. Yoksa onlardan da onları da almayın almayın derim. Purito'nun diğer çok sevdiğim kremlerinden biri de Purito Deep Sea Water mıydı? Öyle Deep Sea Water Cream arkadaşlar. Bunda da yüzde altmış derin okyanus suyu var. Bunu çok anlattım zaten. İşte vücudumuzdaki e, suya benziyormuş. O yüzden çok etkili oluyor. Bunu sabah akşam kullanarak yedim ben bu kremi. Yine cam gibi bir cilde sahip oluyorsunuz ama bunu sadece kuru cilde ve kuruya dönüp karma cilde önereceğim. Muazzamdı. Tekrar satın alabileceğim kremlerden biri bu. Yani kremsiz kaldığımda sürekli her yerime sürmek istedim ben bu kremi. Çok iyi bir niasinamid krem arkadaşlar. Bu niasinamid krem arıyorsanız kesinlikle satın alın derim ben bu kremi. Hani korkuyorsanız ve iyi bir niasinamid krem arıyorsanız başlangıç için çok iyi kremlerden biri. Onu söyleyeyim size. Yine bunun içinde sodyum hyaluronat var. Kendi yani sodyum hyaluronat kendi ağırlığının bin katı kadar su ve nem tutuyor arkadaşlar. Öyle düşünün. Niasinamid, B üç, gliserin e, var. Yani cilt bariyerinizi güçlendirecek, cilt bariyerinizi yapılandıracak her şey var bu kremde. Dolayısıyla e, cilt bariyerinizi güçlendiriyor ve nemli, kusursuz, harika bir cildiniz oluyor. Dediğim gibi çok kuru ciltlerin çok seveceği bir niasinamid kremi, nemlendirici, cilt bariyerini onarıcı bir krem. Cilt bariyeri rutini yapıyorsanız mesela cilt bariyerini onarıcı güzel. Hiçbir şekilde koku yok, esansiyel yağ yok. Ondan sonra parfüm, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu Purito'nun ürünleri böyle. Bakabilirsiniz. Gelelim on bir numaraya. Jumison'un Hyaluronic Acid Waterful Cream'i. Şu an bunu kullanıyorum hatta. Bundan çok bahsettim. Bitecek neredeyse. Bunun içinde fermente içerikler var. O yüzden fungal akneye meyilli kişiler ya da fungal aknesi olanlar tabii ki uzak dursunlar. Ben çok severek kullanıyorum. Probiyotikler ve probiyotikler var içinde ve bununla birlikte üç farklı boyutta hyaluronik asit var. Çok güzel nemlendiriyor cildinizi. Her cilt tipi çok rahatlıkla kullanabilir ve çok sevecektir zaten. Güzel bir ürün arkadaşlar. Dediğim gibi jel yapıda. Hafif yapışkanlık bırakıyor ama o yapışkanlık hemen geçiyor. Sabah akşam kullanabileceğiniz güzel bir ürün. Ben akşamleyin retinolümle beraber kullanıyorum. Benim cildim çok iyi nemlendiriyor ve o pul pul retinolün biraz yüzümü soyduğu için o soyulmayı çok güzel idare ediyor. Çirkin görüntüyü çok güzel alıyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum size. Güzel, beğendiğim ürünler, Jumison'un beğendiğim ürünlerinden biri oldu bu krem. Seversiniz yani, her cilt tipinin yine güzel anlaşacağı jel formda ürünlerden biri. Fermente içerik arıyorsanız, fermente içerikler seviyorsanız yine bu kremi seveceğinizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar, fungal akneniz varsa falan zaten fermente içeriklerden uzak durmanız gerektiğini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bununla beraber Deep Skin markasını bana çok soruyorsunuz. Ben kullanmadım demeyeceğim çünkü bayağı kullanmışım gördüğünüz gibi ama çok fazla cilt, cilt rutinime dahil et, edemedim farklı ürünler kullandığım için. Bu Hamamed kremini yanık kremi olarak çok fazla kullandım. Hamamed'i yanık kremi olarak çok fazla kullandım. Ben bunu yüz kremi olarak kullanmaya çalıştım ama yüzümden emilmedi. Maşayla oramı buramı yaktığımda özellikle yanık kremi olarak kullandım. Muazzamdı. Gerçekten hemen mi yanığı geçirirsin? Yani hemen yanığı geçirdi. Yani şuralarımı yakmıştım. Şöyle söyleyeyim, iki saat içinde yanık geçmiş oldu. Ben Silverdin'den falan çok daha iyi bir yanık kremi oldu benim için. Hala kullanıyorum. Yüzüme yediremedim sadece kremi. Yüz kremi olarak da kullanılır kesinlikle. İçeriği muazzam bu arada. Cadı fındığı, ondan sonra seramit, kalendula, yani içinde yok yok gerçekten. Muazzam bir krem ama dediğim gibi sadece kremi yedirmek konusunda çok sıkıntı çektim. Sivilce yapmadı kullandığım zamanlarda. Ben sadece kullanamadım. Bununla birlikte R B White C'yi aslında cildime yedirmiştim ama bunu ben e, vücuduma falan kullanmayı daha fazla sevdiğim için vücuduma da kullandım. Yüzüme de ara ara kullanıyorum. Ama çok fazla kullanmadım. Toplasan yedi sekiz gün kullanmışımdır. Vücuduma daha fazla kullandım. O yüzden bununla ilgili de çok fazla yorum yapamıyorum açıkçası. Ama güzel kremler bu arada. İçerikleri falan çok güzel. Dediğim gibi bunu yanık kremi olarak ve bunu da <laughs> dizime dirseğime falan sürdüğüm için çok yüzüme de sürüyorum yani, hani sürmüyor değilim. Sadece yüzüme yediremiyorum kremleri. Şu o kadar garip bir beyazlık ve tortu bırakıyor ki bir süre sonra silgi olarak soyulmaya başlıyor yüzümden. O yüzden yani bu sorunu tek bir tek ben mi yaşıyorum bilmiyorum. İçeriği muazzam halbuki. Yani bu kadar iyi içerikte çok zor bir krem bulmak. Ama yanık kremi olarak tekrar satın alacağım bu arada. Çünkü ben her yerimi çok fazla yakarım. Hatta göğsümde kocaman bir kahve yanığı lekesi var. Öyle söyleyeyim size. O yüzden bunları da bana çok sorulduğu için söylemek istedim. Umarım video faydalı olmuştur. Herkes için mutlaka bir şeyler söylemek istedim. Kremlerden bahsetmek istedim. Faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz umarım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.